Hoş geldiniz. Bu videoda size Huawei Watch Ultimate ikinin en iyi beş dış mekan ve macera özelliğinden bahsedeceğim. Bu cihazda bulunan ve en etkileyici özelliklerden biri olan ilk özellik on iki bantlı G N S S I H C G P S'dir. Bu cihaz son derece gelişmiş ve yenilikçi çift frekans teknolojisini kullanıyor. Küresel uydu konumlandırması sistemi özellikle yoğun ormanlar, yüksek dağlar, derin kanyonlar gibi zorlu ve erişilmesi güç arazilerde ultra hassas ve güvenilir konum takibi için özel olarak tasarlanmış bir ayçiçeği anteniyle sağlanıyor. Ayrıca bu sistem sayesinde çok hızlı ve etkili bir şekilde sinyal kilidi elde ediyorsunuz. Bu da G P S kaymasını en aza indiriyor ve gerçek zamanlı anlık rota haritalaması sağlıyor. Yani hızlı bir şekilde seyahat etseniz bile konumunuzun doğruluğu ve güvenilirliği her zaman korunuyor. Gittiğiniz rotayı tam olarak gösterecek ve hangi bölgede seyahat ediyor olursanız olun bu hassasiyeti koruyacak. Araziler takip edilmesi zor olsa bile bu saat trekking, doğa yürüyüşü ve bisiklet gibi aktivitelerde tüm uzak bölgelerde güçlü bir güvenilirlik sunuyor. Bir sonraki özellik ise aslında öncekine dayalı olan keşif modu. Bu mod varsayılan olarak ekranın sol üst köşesindeki düğme ile etkinleştiriliyor. Sonra sadece başlata dokunuyorsunuz ve bu özellikle birlikte ekmek kırıntısı şeklinde izlerle canlı haritalara erişebiliyorsunuz. Temelde bu işarete dokunup konumunuzu işaretleyerek özel yol noktaları belirleyebilirsiniz. Ve çevresel verileri, örneğin rakım, barometrik basınç, sıcaklık gibi bilgileri bir bakışta kolayca ve hızlıca görebilirsiniz. Ayrıca fırtına uyarıları gibi özellikler de sunuyor. Rota takibi ve başlangıç noktanıza hızlıca geri dönme imkanı da sağlıyor. Yani bu özellik uzun maceralar için vazgeçilmez. Ve bir sonraki özellik ise güneş enerjili su altı mesajlaşması. Buna erişmek için uygulamalar menüsünü açıp dalış seçeneğini bulmanız gerekiyor. Şimdi dalış için birçok farklı ve havalı özellik var ama diver özelliği geliyor ki bu Bu özellik temelde sonar sinyallerini kullanıyor ve yüz elli metre derinliğe kadar çalışıyor. Böylece doğrudan yüzeyle temasınız olmasa bile iletişim kurabilir veya yardım çağrısı yapabilirsiniz. Ama bildiğim kadarıyla, yani benim mevcut bilgime göre bu cihaz, e, yaklaşık olarak otuz metre mesafede çalışıyor. Gerçi yanılıyor olabilirim. Ancak temelde bu saatte yeni bir kişiyi eklemek için onlara yaklaşık otuz metre mesafede, yani birbirinize oldukça yakın bir konumda olmanız gerekiyor ve onların da bu saati kendi bileklerinde takıyor olmaları, yani, e, saati aktif olarak kullanıyor olmaları lazım. Bu saat temelde sektör lideri bir yenilik sunuyor, sağlanmış. Çünkü su altında ne Bluetooth'u ne Wi-Fi ne de E T tarzı bağlantıları kullanamazsınız tabii ki. Ve onlar da, e, bu soruna temelde çok havalı bir çözüm bulmuşlar. Böylece su altında arkadaşlarınızla kolayca iletişim kurabiliyorsunuz. Ve ayrıca bunun yanında profesyonel seviyede dalış bilgisayarı işlevlerine de sahip. Yani bir dalış bilgisayarı gibi çalışıyor çünkü size üç farklı dalış türü sunuyor. Serbest dalış, teknik dalış veya eğlence amaçlı dalış. Gerçek zamanlı derinlik, dalış süresi, dekompresyon takibi, çıkış hızı monitörleri ve güvenlik durağı hatırlatıcıları içerir. Otomatik olarak detaylı dalış sonrası kayıtlarını incelenmek üzere kaydeder ve güvenli sualtı maceralarını garanti altına alır. Girin. Ee, bu cihazın bir özelliği de acil yardım çağrısı yapabilmesidir. Eğer mevcutsa, e, aslında bu menüde mevcut. Hatırladığım kadarıyla, e, dalgıç haberleşmesinde buraya doğru gittiğinizde su altında S O S kullanabiliyor ve dalış sırasında sol üst tuşa basarak S O S gönderebiliyorsunuz. üç saniye boyunca basılı tutarsanız vücudunuza acil yardıma ihtiyacınız olduğunu bildirir. Ancak suyun üstünde de acil durum düğmesini dijital touch'a beş kez basarak kullanabilirsiniz. Ee, nedense her zaman ilk seferde çalışmıyor. Yani bazen beklediğiniz gibi hemen yanıt alamayabiliyorsunuz. Ama genellikle burada acil numaralardan birini arayabilir ya da Huawei Health uygulamasında acil durum kişileri ekleyebilirsiniz. Aslında gösterdiğimden emin değilim. Evet, bu çok önemli bir özellik ve bence her saat için bir zorunluluk ama böyle bir şey sağlamam çok güzel. Ve ayrıca bahsetmek istediğim son şey şu ki bu cihaz oldukça sağlam.
Her türlü koşula uygun inşa edilmiş tasarım. Bu cihaz yüksek dayanıklılık, su ve çizilmeye karşı dayanıklılık için zirkonyum alaşımı, seramik aksanlar ve safir camdan üretilmiştir ve bu da cihazı temelde her şey için mükemmel kılar. Ve işte bu videoda size anlatmak istediğim tüm özellikler bunlar. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve aşağıya yorum bırakmayı düşünün. Bir sonrakinde görüşmek üzere.